Müdür bey, dördüncü kez size sınav kağıdını teslim ediyorum.
Merak etmeyin, ben bunu derse kadar saklayacağım.
Aman, bir aksilik çıkmaz değil mi?
Aşk olsun Melda Hanımcığım, ne zaman çıktı ki?
Dün, ondan evvelki gün, daha evvelki gün.
Ama bu defa öyle bir plan hazırladım ki kimse ele geçiremeyecek bu kağıdı. Bakın, seyredin, hayret edin. Önce bu çekmeceyi çekiyorum, sınav kağıdını içine koyuyorum, sonra çekmecemi ne yapıyorum? Kilitliyorum. Bu da yetmedi, kilidi alıyorum, özel dolabıma koyuyorum. Bundan sonra bu dolabın içerisindekini, bu anahtarı çekiyorum. Bu anahtarı ne yapıyorum? Bu çekmeceye koyuyorum. Çekmeceyi kapatıyorum. Bunun içinde kalıyor. Ve en sonunda şu görmüş olduğunuz anahtarları bu dolabın içine koyuyorum. Ve bu anahtarı da <gasps> alıyorum. Son olarak cebime koyuyorum. Nasıl?
Bravo, çok zekice. Yalnız sınav saatimiz 1. Yani siz sabah 10.30'da çekmeceleri açmaya başlarsanız anca yetişiriz.
Eyvallah abi.
Koyma. Çocuklar, bunu iyi düşünmüşsünüz. Çok iyi akıl etmişsiniz. Aferin size.
E abi madem sınav kağıtlarını takip etmekten günün yarısını burada geçiriyoruz.
Dedik biz de biraz dekore edelim.
Güzel, çok güzel. Bakın, Müdür Dilaver'i ben marke ediyorum. Siz de odayı, tamam.
Tamam abi.
Heh. Naci.
Buyur Toygar abi.
Ayşegül Hanım için istediğim frambuazlı pasta hazır mı?
Hazır abi.
Güzel. Çocukları unutmayın. Beni temsilen o partide olacaksınız. O masa bir saniye bile boş kalmayacak. Anlaşıldı mı?
Tamam abi.
Anlaşıldı abi.
Hadi şerefe o zaman.
Beni çağırmışsınız müdür bey.
Melda Hanım.
Anlaşıldı. Sınav yine iptal.
Ya müdür bey, ben çok yoruldum ya. Bana izin verseniz de ben artık eve gitsem he?
Hayır Hulki Hoca. Hiçbir yere gidemezsin. Dur burada. Bu çekmecelerin doğru anahtarlarını bulup o sınav kağıdını ortaya çıkartacağım. Hiçbir yere gitmek yok. Bu sınav yarın yapılacak Hulki, yarın. O Toygar denen velet bana engel olamayacak. Bu artık bizim için bir onur mücadelesidir. Onur! Sus ve kaldığın yerden devam et. Allah kahretsin. Hangi anahtardı ki hatırlamıyorum. Cezasın. Kaldır ayağını.
Hı?
Kaldır.
Hulki Hoca, geceleyin de bu okul çok sessiz ürkütücü oluyor ha. Şarkı söylesene kendimize gelelim.
Emredersiniz müdür bey.
Ay, ay. Sus, sus yeter. Kulak bu kulak. Bak Allah kahretsin gene hangi anahtar olduğunu unuttum. Cezalısın. Öbür ayağında kaldır.
Ama müdür bey, o zaman düşerim.
Kaldır.
Müdür bey, siz dememiş miydiniz ya? Burası sessiz olunca gece insan ürperiyor diye.
Korkma Hulki Hoca, ben buradayım. Ah, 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 ah.
Allah! Nedir müdür bey?
Vay vay vay. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Melda Hanım'ın belgesi. Öğretmenlik sertifikası aldığı tarihe bakalım.
Hani şu ikimizin önce 1958 diye okuduğu, sonra her ne hikmetse 1988 diye çıkan kağıt mı?
Evet, şimdi öğreneceğiz neymiş doğrusu.
Müdür bey, neymiş?
Bu bir tek anlama geliyor Hulki Hoca.
Maşallah bizim Melda Hanım kendine çok iyi bakıyormuş müdür bey ha. Vay be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.